Evet arkadaşlar merhaba. Bu videoda size Attack Planner kullanımı ve mis arasını anlatacağım. Öncelikle Attack Planner'ı açmam lazım benim. Ee, burada mis gelen köyüm, destek atacak kişi ben, ne zaman, hangi gün ve saat, varış saati. Bu on dördü, varış saati sıfır altı otuz üç sıfır yedi. Destek atacak kişi benim. Köyün koordinatı beş yüz dokuz dört yüz beş. Hangi köyümden hangi birlikle aratacaksam seçiyorum. Ben ikinci köyümden aratacağım ve mancınıkla. Şimdi süreyi alıyorum buradan. Not defterimi daha önceden kopyalamıştım. Kopyalıyorum not defterimi. Ee, ara atacağım eklentiyi de hemen sizlere göstereyim. Yeni sekme açtım. Uygulamalar kısa yolu olmayanlar buradan uygulamalar kısa yolunu gösteri tıklayabilir. Sonra uygulamalar. Eklentimin adı Tribal Wars Train. Chrome'a ekle, uzantı ekle dedim. Tamam, uzantı başarılı eklenti. Ee, elli dokuz on beş ikinci köyümdeyim şu an. Bakıyorum elli yedi yirmi beş. Sekmelerimi açayım. Ben üç tane aratmak istiyorum. Ee, önce şundan bahsedeyim size. Bakıyorum saliseye. yüz yetmiş bir, yani salisesi yüz yetmiş bir ile başlıyor. Şimdi ben elli dokuz on beşe girince direkt atacağım ki aralar girsin. Mesela beş yüz yetmiş bir olsaydı on beşe girince hafif bekleyecektim, ondan sonra atacaktım. Sekmelerimi açayım. üç tane deneyeceğim. iki bin beş yüz, bin beş yüz, üç yüz elli bir. iki bin beş yüz, bin beş yüz, üç yüz elli bir. Evet, e, elli dokuz on beşte atacaktım. üç sekme, şunu da yüz yapayım. Öyle dursun.
Tamam, hazırlar bunlar. Kaçta atacaktım? Tekrardan bakayım. elli dokuz on beş. elli dokuz on beşe gelince kaç sekme olacaksa buradan ayarladım. Ee, saliseleri de ayarladım. üç sekmem daha açık. Sadece destek gönderdiğimi bekliyor. elli dokuz on beşe gelince basacağım. Bakalım girebilecek miyiz? Evet, son mise girmişiz. İnternet hızınıza göre daha hızlı internetiniz varsa direkt X elli dokuz on beş dediğinde de basabilirdiniz. Tamamen deneme yanılma yöntemiyle internet hızınızı bulabilirsiniz. Başka bir videoda görüşmek üzere.